Her iki kadından biri hayatının bir döneminde idrar kaçırma sorunu yaşıyor. Oysa ki bir sorun doğru bir şekilde yönetildiğinde şikayetler azalabilmekte ve hastalar açısından daha konforlu bir hayat mümkün olabilmektedir. Ben Doktor Ömer Lütfi Tapısız, bu videoda kadınlarda idrar kaçırma sorunu hakkında bilgiler vereceğim. İdrar kaçırma, kontrol edilemeyen istemsiz idrar tutamama halidir. Yaş ile görülme sıklığı artmaktadır. Toplumda idrar kaçırma sorunuyla nasıl başa çıkılacağı hakkında yeterli bilgi bulunmadığından birçok kadın bu istenmeyen durumda yaşamaya devam etmektedir. Bu sorunla mücadele etmek, kadınların sosyal yaşamları ve özgüvenleri üzerinde olumsuz etkiler yaratmaktadır. Peki idrar kaçırmanın tipleri ve tiplere göre nedenleri nelerdir? Stres inkontinans, efor, egzersiz, gülme, ıkınma veya öksürme gibi karın içi basıncının arttığı durumlarda ortaya çıkan istemsiz idrar kaçırmadır. Esas problem kadınlardaki bağ, kas, ligamentler gibi genital bölgeyi ilgilendiren destek dokulardaki bozulmalardan kaynaklanır. Bunun yanında sinirsel uyarım bozuklukları da bu tür idrar kaçırmaya neden olabilmektedir. Urge inkontinans yani sıkışma tipi idrar kaçırmada hasta aniden idrara sıkışır ve aciliyet hissi ile birlikte kontrolsüz bir şekilde idrarını kaçırır. İdrar kesesinin yani mesanenin aniden kontrolsüz bir şekilde kasılması söz konusudur. Mesane kasları ile sinirsel uyarı arasındaki koordinasyonsuzluk en önemli nedenidir. Şeker hastalığı, Parkinson, M S gibi sinir uyarı sistemini bozan hastalıklar bazı sık görülen nedenleridir. İkisinin birlikte olması halinde mix tip idrar kaçırmadan söz edilir. Devamlı idrar kaçırma durumunda ise hastada idrar hissiyatı pozisyon ve saatten bağımsız olarak sürekli bir idrar kaçırma durumu mevcuttur. Sıklıkla cerrahilere sekonder oluşan fistüllere bağlıdır. Taşma tipi idrar kaçırmada ise idrar kesesinin depolama kapasitesinin aşılması neticesinde idrar taşması şeklinde gerçekleşen idrar kaçırma mevcuttur. Hastada idrar hissiyatı tam olarak oluşmaz ve hasta aniden mesane kapasitesinin dolması ve idrarın taşması ile birlikte kaçırmaya başlar. Peki idrar kaçırmanın değerlendirilmesi nasıl yapılmakta ve tanısı nasıl konulmaktadır? İdrar kaçırma yaşam kalitesini önemli ölçüde bozan bir hastalık olsa da çözümlenebilme olasılığı olan bir durumdur. Tanıda ilk aşama detaylı hasta öyküsünün dinlenmesi ve bu duruma neden olabilecek her kavramın detaylı bir şekilde sorgulanmasıdır. Sonrasında yapılacak fizik muayene ile idrar kaçırmaya neden olabilecek anatomik bozukluklar değerlendirilir. Eşlik edebilecek diğer hastalıklar açısından açlık kan şekeri, tam idrar tetkiki, idrar kültürü gibi laboratuvar tetkiklerinin yerinde ve uygun bir şekilde istenmesi önemlidir. Sonrasında hastaların şikayetlerinin giderilmesine yönelik gerekli uygulama ve tedavilere başlanır. Kadınlarda idrar kaçırma tedavisinde kullanılan yöntemler nelerdir? Ve hangi durumlarda idrar kaçırma cerrahi yöntemlerle tedavi edilir? Tedavi öncesi en önemli kavram hastanın idrar kaçırma tipinin belirlenmesidir. Sonrasında atılacak ilk adım cerrahi olmamalıdır. İlk etapta yaşam koşullarının düzeltilmesi, bölge destek dokularının güçlenmesine yönelik uygulamaların yapılması, idrar kaçırmaya neden olabilecek kan şekerinin düzeltilmesi, idrar yolu enfeksiyonu tedavisi gibi ek sorunlar varsa bunların çözümlenmesi ve kas sinir uyumunun sağlanmasına yönelik medikal tedaviler planlanmalıdır. Bu tedaviler sonrası hasta tekrardan değerlendirilmeli ve şikayetlerinin azalıp azalmamasına göre cerrahi gereksinimi açısından tekrar gözden geçirilmelidir. Unutulmamalıdır ki cerrahi ilk tedavi yöntemi olmamalıdır ve yine her idrar kaçırma tipinde cerrahinin faydalı olamayacağı bilinmelidir. İdrar kaçırma tedavisinde kullanılan cerrahi yöntemler nelerdir? Tüm tanı ve değerlendirme aşamaları neticesinde özellikle stres inkontinansı olan hastalarda cerrahi gereksinim olduğuna karar verilirse vajinal veya abdominal yollar ile yani karından cerrahi yapılabilmektedir. Tüm bu prosedürlerde hastanın yaşam kalitesini bütünüyle bozmayan minimal invaziv yani küçük kesilerle yapılan cerrahi yöntemlerin seçilmesi hastanın yararına olacaktır. Karın yoluyla yapılacak ameliyatlarda laparoskopik yaklaşım yani kapalı ameliyat ya da vajinal yollarla yapılacak cerrahi girişimler hasta konforu açısından ilk tercih edilecek yaklaşımlar olmalıdır. Eğer belirtildiği gibi cerrahi küçük kesilerle yapılırsa hastaların iş ve sosyal hayata dönüşleri normal koşullarda yedi ila on günü aşmayacaktır. Peki cerrahi sonrasında nelere dikkat edilmelidir? Cerrahi sonrası karın içi basıncının ciddi bir şekilde artmasına neden olan ağır yük kaldırmak, kabızlık, sigara kullanımı ve buna bağlı kronik öksürük gibi durumlardan kaçınmak önemlidir. Yine vajinal yaklaşımlarda yara yeri iyileşmesine yönelik iki aylık cinsel perhiz uygulamasına özen gösterilmelidir. Değerli takipçilerimiz, bu kanaldan sağlığınıza dair paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Kanalımızı buradan takip edebilir, buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.